Herkese yeniden merhabalar. Bakalım neymiş serisine Niktophobia ile devam ediyoruz. 4 kişilik bir hani görev yap ölmeden çık oyunları var ya artık. Çeşit çeşit çıkıyor. O kafada bir oyun. Korku oyunu. 4 arkadaş bir uzay istasyonuna geliyorsunuz. Görevleri yapıyorsunuz. Orada uzaylı örnekleri alıp çıkmaya çalışıyorsunuz ölmeden. Çeşitli sorunları, problemleri çözüyorsunuz içeride ilerleyebilmek için. Aynı zamanda da ölmemeye çalışıyorsunuz. Oyunun olayı bu. Yani tek kişi play solo seçeneği var ama ne kadar etkilidir bilmiyorum. Ay bu şeyi unuttum ben ya. Bak bir önceki oyunda da unuttum bunu. Şunu da nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bazı oyunlar ekran kartından iki çıkış veriyorum ya ben. Kayıt bilgisayarına gidiyor, bir de monitöre gidiyor. Monitöre giden değil de kayıt bilgisayarına gideni baz alıyor bazen. Bazı oyunlarda. O yüzden bu çok da doğru bir şey vermiyor şu 60 FPS. Çünkü 60 FPS'e sabit de değil. Bak şimdi kendimi renk attıracağım. Evet değil. Tamam şey yokmuş. 2, ha o da 2K, bu da 2K doğru. Dil seçeneklerinde zaten İngilizce, Rusça, İspanyolca var. Play solo. Ha ses çıkartma falan filan.
Welcome to the prestigious Azimut Space Shuttle.
O sesten zaten belli oluyor.
We are honored to have you on board.
Bu arada benim sesim oyuna gitmesi imkanı yok.
This is a defining moment in your space career.
Mikrofon diğer alete bağlı.
Our teams are addressing serious biohazard situations, which requires utmost care and precision.
Oyun oynadığım bilgisayara bağlı bir şey yok yani. Bu hep 60 gösterecek ama çok tutarlı olmuyor.
Your mission is to locate, secure, or scan alien materials. We want to assure you that this mission is not a repeat of the previous ones, which resulted in the loss of 10,230,000 lives.
Uzaylı materyallerini senin görevin diyor ki uzaylı materyallerini şey yapmak, incelemek, paketlemek.
Our safety protocols have been upgraded.
Altyazı yok mu ya?
As a token of our appreciation for you, we would like to offer you a special incentive package.
Altyazıyı aç diye bir şey yok mu? Ha, yürürken ses çıkıyor. Peki koşarsam?
Oxygen outside the missions is included into your subscription plan.
Ha, daha da çok ses çıkıyor. Eğilebiliyor muyum?
Azimut Corporation will never forget.
Ha. Kontrole CTRL'ye basılı tutunca yavaş yürüyorsun, hiç ses çıkmıyor. Tamam. Mic mute. V tuşuyla, One'ın V'siyle şey yapıyoruz. Mikrofonu açıp kapatıyoruz. O ne lan? O ne oğlum? Daha dur be. Daha bu yeni başladık, daha dur. Daha dakika bir gol bir. Ne yapacağız acaba?
Ödül 500. Hatta ben görevi başlatmadım. Daha oraya gitmedik bile. Oğlum o tepede gezen neydi daha şeyde kendi gemimizde?
Mission Control Center speaking. Complete contract requirements and destroy the station when ready.
Complete mission. Giderken tüm hayatta olan, tüm hala hayatta olan şeyler poda, burası poddayız. Poda binmeli. Daha girer girmez bir şey yoktur herhalde. Aa, saklanma da var. Hem de daha burada saklanma var. Çok güzel. Çok güzel. Hem de korku oyunu. Çok güzel. Aa, dükkan var. Flashlight. Ya şey değil mi bu? Neydi oyunun adı? Aynı onun aynısını yapmışlar ya. Grafikleri değişik olan var ya hani çok meşhur. Bir şeyler toplayıp toplayıp incik boncuk toplayıp toplayıp götürüp satıyorsun. Ölmemeye çalışıyorsun. Aynısının daha şeyini yapmışlar. Grafikleri güzel olanı yapmışlar da bu tür oyunlarda çok grafike yüklenmemek lazım. Performans daha önemli çünkü herkesin bilgisayarı iyi değil. First aid. Kendime can basmak için. Klon makinesi mi? Kendimi klonlayabiliyor muyum? Ha, ya da birisi öldüğü zaman mı klonluyorsun şeyi? Keycard. Flashlight. Ha, 1, 2. Bu ne? Reaktör bataryası. Ha, malzeme alıyorum. 2'de 2, üst üste 2 parça aldı. Bu ne? Işık mı saçıyor? Ne oluyor lan? Aa, ses yapıyormuş. Tamam, decoy bu. Bunu açıp atıyorsun. Ne sesi lan? Ses nerede? Müzik mi bu? Ciddi misin sen? Oğlum millet burada ses kasmayacak mı? Ha, key card'ı almadın mı?
Ya da bu elimdeki mi o sesi çıkartıyor? Şu mu? Aynen elimdeki o müziği çıkartıyormuş ya. Keycard'ı al. 4. 4'e basıyorum. Herhalde elimizde taşımıyoruz onu. Sol tıkla aç kapat. Koşarak mı yapacağım? Yaratık sesi geliyor oğlum. Dur. Bu bana bir şey yapıyor mu? Oo! Ne kadar neşeliymiş içerisi. Müzik iyi ama. Bu ne? Onu al. Bu arada bu oyun aynı zamanda VR'da da oynanıyor. Power Core. Power Core'a bir ulaşabilirsem. Ananın. Aa, ölmedim. Ne yapacağım? Koşacak mıyım? Ha! Oğlum. Elimdekini peki nasıl atacağım ben? Tamam, şu elimdeki ses çıkartıyor da bunu. Heh. Heh, G ile. Abi reaktörmüş lan bu. Fener zannettim ben onu. <laughs> Nerede o yaratık? Ha, aşağıda, burada bak duruyor. O ne lan? Robot da hareket ediyor.
Structure not found. Oğlum sağ tıka basınca müzik başlatıp durma artık, yeter. Yani bunlar aşağıda. Ben şeyi anlamadım olayı yani, ne yapacağım? Bu gelecek mi ayrıca? First aid. Use. Her şeyden müzik çalıyor. Ha, yavaş yavaş dolduruyor. Tamam. Şey. Eyvallah. Topu ben aşağı attım. Ha, geri geliyor. Yaratığı falan tarayamayacak mıyım ben? Yine müzik başlıyor. Sinirli robot var. Yaratık var. Bana mı geliyor bu? Ha! Ah! Ah! Zıplama yokmuş. Oğlum zıplama yokmuş. Kaldık mı burada? Ne saçma bir şey. Niye zıplayamıyorum? <laughs> Peşimden koşuyor musun lan? Aa yok, koşmuyor. Sallamıyor beni. Bu kapıyı nasıl kapatacağız acaba? Acaba ananın... Asıl uzaylı... Aa, okey. Asıl uzaylı oymuş. Diğerleri incik boncukmuş etraftaki. Tamam, şimdi oldu. Öldüm.
Hey team, guess what? You're alive again. Technically, we know you didn't ask for a second chance, but here it is. Welcome back to the grind.
Tekrar ayaktasın. Bil bakalım ne? Tekrar ayaktasın. Şey, hayattasın. Senin fikrini sormadık seni tekrar canlandırırken diyor. Bu ne? Oğlum ben burayı şey zannettim başta ya. Bizim uzay gemisiymiş bu. Burada yapabileceğim bir şey var mı peki? Hiçbir şey yok üzerinde. Burada var mı incik boncuk bir şeyler? Bir hazır gelmişken ya ben böyle oyunlarda kesinlikle çok kötüyüm zaten de. Bir de korku zaten. Hiç haz etmem. Scan diyor. Tamam, tara diyor. Bunları topla diyor. Bu tara diyor. Bu daha kolay. Ha, 1000 lira verip görevleri değiştirebiliyor musun da? Tamam, tarama görev ver bana.
Mission Control Center speaking. Complete contract requirements and destroy the station when ready.
Tamam, görevi tamamla, sonra da istasyonu yok et diyor hazır olduğunu. Oha. Geçen sefer bunu dinlememiştim. Oha, istasyonu yok et. İşimiz bitip çıkarken istasyonu yok edeceğiz. Peki bunlar beleş mi? Her görev başında veriyor musun bunları? Kaça aldın bunu mesela? E ile alıyorsun da kaça alacaksın? Gözükmüyor. UV ball. Ha, UV topu bu. 1, 2, 3, 4 hiçbirinde gözükmüyor yalnız bunlar. Key card'ı ver. Reaktör bataryasını ver. Flashlight, flashlight, flashlight. Müzik speaker mı? Lan ben bunu mu aldım az önce? O mu ötüp duruyordu üzerimde? Dur bakayım. UV light, tamam. Reaktör ve UV light. Bunu da açınca bir daha kapatamıyoruz galiba. Tamam. İyi, iyi. Başka kimse yok zaten oyunda. Bunu da ver. Müzik speaker'ı niye alayım ben üstüme? Öte yandan da müzikler güzel yalnız. Muhtemelen çoktan telif yemiştir bu video. Parayı sen alamazsın gibi bir şeyler yazar YouTube bana. Şeyleri anlamadım ama yani 1, 2, 3, 4'ü alıyor da ne oluyor? Bu ne? Aç. Buraya UV light koymuşlar. Yaratık buradan geçemesin diye. Demek ki bu top iş yapıyor. Bana şeyimi ver. Heh. Şu tarafta bir şeyler tarayacağız. Var mı gelen yaratık üzerime? Yok gibi gözüküyor. Ha, bunları tarıyoruz böyle. Hey, okey, okey, tamam. Bunlardan 4 tane tarayacağız. Oha, bayağı uzun sürüyor. Ben bunu tararken her türlü yaratık beni harcar yalnız. Tamam. 4'te 1'i niye olmadı? Bu tarandı diyor. O ne lan? Aa, sinirli robot geldi. Oğlum reaktör atarım kafana.
Ne oluyor lan? Niye öyle bir an ses çıktı? Şey mi? Arkasından şey mi geliyor? Asıl yaratık mı geliyor? UV light bunu durdurmaz. Robot bu. Aynen. Kıçımı ısırmaya geliyor. Ha, buradan sonra takip etmiyorsun. Ha, okey. Buraya kadar senin şeyin. Gelemiyorsun yani. Okey. Ha, oradan da gidecek yer yok ki. Hı? Şunun yanından koşarak geçeyim. Ananın. Ne oluyor? Al sana top. Ananın ama. Aa. Hiç de sevmem korku oyunlarını. Yürü git. Ha, yanından geçemiyorum. Arkası dönükken yanından geçebiliyorum ama. Ha, böyle kapılar açılacak. Biz korkacağız öyle mi? Neyse, bir tane daha UV light'ım var. Yaratık gelirse kullanırım. SA. Bu ne lan böyle ama? Aa. Jump scare salak salak. Yaratık var mı burada? UV light'ı açayım da. Bu ne? Strong light. Açık mı? Aç. Aç. Ha, açıkmış. Ha, bunu böyle önüne saklanabiliyorum. Okey. Tamam. Hem dolaba girip hem de ışıklar buraya bakıyor. Burada güvendeyim. Şey nerede? Tarayıcı. Tara bakayım. Da sağ üstte 4'te 0 yazıyorum. Bir tanesini taratmıştım. Bir de ilki daha yavaş gitmişti. Bak bu daha hızlı gitti. Hala 4'te 0. Aa, geldi yemin ediyorum. Işık var, ışık. Işık var, defol git. Işığa rağmen gelip beni ısırırsan bu oyun kimse oynamaz yalnız. Topu aldı gitti galiba. Topu mu aldı? Göremiyorum ki. Kayboldu galiba. Geri gelmiyor herhalde. Ha, geliyor.
Aa, köpek. Okey, böyle bir oyunmuş bu. Daha fazla oynayamayacağım çünkü korku oyunları bana göre değil. Bir de böyle ne yaptığım belli değil. 1'de ne var, 2'de ne var, 3'e basıyorsun başka bir şeyler oluyor. Böyle garip garip şeyler var. Yani şu o bulanıklık da hoşuma gitmiyor. Ayrıca korku oyunu. Bak burada gezinip duruyor. Şu ışığın önünde olduğum için bir şey yapamıyor galiba diye tahmin ediyorum. Oyunun linki açıklamada. Abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir oyunda görüşürüz. Bye bye.